Sizlerle birlikte Total Work oynuyoruz arkadaşlar. Fakir ev yapacağız arkadaşlar. Giriyoruz şimdi. Hemen girdik arkadaşlar. Giriyoruz. Girdik arkadaşlar hemen. Bu ev kalacak arkadaşlar. Bu evi sileceğim. Buraya yerler yerleştireceğim. Fakir ev nerede? Hemen bakalım. Heh, burada. Hemen işaret ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar girdik. Hemen fakir evimizin eşyalarını açıyoruz. Hemen attık arkadaşlar. Buradan şeyleri seçeceğim şimdi. En alta gidiyoruz. Çünkü burada benim fakir şeyler yok. Ben bunu buraya koyacağız. Burası da kızın şey olacak. Burası küçük kızın odası. Burası şey olacak. Oda olacak arkadaşlar. Burası da banyo olacak arkadaşlar. Hemen arkadaşlar buraya da koyacağım ve koyacağım. Hemen ilaçlarına gidiyoruz. Evet buradan. Buradan. Evet. Buradan bunu alıyoruz arkadaşlar. Ve bunu koyuyoruz arkadaşlar. Ve burada bunu koyacağız arkadaşlar. Bu burada olduğu için. Ve orada bir tane bunu koydum arkadaşlar. Tamam. Şimdi işte bunu da bunu koyacağız. Buradan hemen koltuk seçiyorum. Koltuk bunu alıyorum. Bunu koyuyorum buraya. Ama ben ve buraları buraya koyacağız. Böyle şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar ve arkaya da bunu koyuyorsunuz. Böyle bir şekil çıkıyor arkadaşlar. Ve hemen buraya giriyoruz arkadaşlar. En alta gidiyoruz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Bu yastıkları göreceksiniz. Buralara koyuyorsunuz. Ve sandalye bulup sandalyeyi bir tane sandalyeyi altına koyuyoruz ve buraya bir şeylere oturabilecek. Bunları koymak istemedim. Bunları üstüne koyacağız arkadaşlar. Bunu atıyorum. Buradan bir hemen gidiyoruz. Hemen geri gidiyoruz. En alta. Burada görüyorsunuz. Burada bir tane daha böyle bir yeşil şey olacak. Oraya bir tane daha koyuyoruz. Ve buradan tablolara giriyoruz. Tablolara buradan bakacağım, en alta gireceğiz.
Burada görüyorsunuz bir tane böyle bir tablo bulacaksınız. Buraya koyacaksınız. Ve buradan da böyle bir halı göreceksiniz. Bu halı böyle olacak ama arkadaşlar. Böyle olacak. Ben böyle yapacağım. Bunu. Ve en altta böyle bir şeyler olacak. Bakın arkadaşlar. En altta böyle bir tane bu olacak. Burayı da böyle kitaplar yerleştireceğiz. Böyle kitaplar yerleştiriyoruz. Ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar böyle oluyor. Böyle yapacağız. Ve buradan hemen gidiyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. En alta gidiyorsunuz, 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 gidiyorsunuz. Buradan bunu alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Ve bunu odasına koyacağım arkadaşlar. Burası çalışma odası olacak. Buraya böyle koyabiliyorsunuz. Ve salonun orasında bir tane en alta gidiyorsunuz, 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 gidiyorsunuz. Burada bir tane şey bulacaksınız. Böyle bir şey bulacaksınız. Oraya buraya koyacaksınız. Ve buradan da ışık alıyorsunuz hemen. En altta bir tane ışık olacak. Bunu göstereceğim. Bu ışığı koyuyoruz ve banyoda bu ışık koyuyoruz. Buraya da bu ışığı koyacağız ve bunu da buraya koyacağız. Bir tane bu yerleştireceğiz buraya. Yatak olarak da size bunu göstereceğim. En alttaki bu yatağı koyacağız. Bunu koymayacağım. Bunu koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve halı koyacağız. Ama çok kolay zaten bu halıyı koyacağız. Bunu da atıyoruz hemen, yanlışlıkla atmayı unutmuşum. Buralarda hiçbir şey göstermeyeceğim. Çünkü hiçbiri de size yok. Hem de burada hep küçük bir, burada bir tane küçük bir şey bulacaksınız. Çiçek. Bunu atacağız arkadaşlar. Böyle koyacaksınız. Ortalarına yerleştireceksiniz. Evet böyle arkadaşlar. Ve buradan bir şey olacak. Burada bir şey bulacaksınız arkadaşlar. Bakın. Banyoda bir tane böyle bir şey bulacaksınız. En alta gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Arkadaşlar burada çalışma yatağı olacak. Aşağı gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Ve burada çalışma oda yatağı şeyi var olacak. Ve bunu buraya koyacağız arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Ben koydum arkadaşlar ve en alta gidiyorsunuz bir daha. Buradan bir tane böyle bir sandalye göreceksiniz küçük. Buraya kitaplar falan koyacak. Onları da göstermem çünkü zamanım yok.
Ve aşağı gidiyorsunuz arkadaşlar. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Burada bir şey bulacaksınız. Evet, buraya koyacaksınız. İşte böyle arkadaşlar. Ve buraya koyuyorsunuz. Evet, bunu buraya koyacağız. Çünkü buraya başka bir şey koyacağım arkadaşlar. Bunu buraya koyacağız, evet. Ben yerleştirip geleceğim. Hemen buraya koyacaksınız. Buraya koyacaksınız. Ve mutfakta sıra şimdi arkadaşlar. Mutfak biraz güzel olacak. Şimdi arkadaşlar bu biraz zor olabilir ama ben yapacağım. Şimdi arkadaşlar burada el altta böyle bir şey bulacaksınız. Buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan hemen bir tane burada bir tane bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen aşağıya gidiyorsunuz. Aşağıya gidiyorsunuz. Aşağılardan bunu bulacaksınız. Bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ve şey yapıyoruz arkadaşlar. Buradan gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz buraya. Gidiyorsunuz arkadaşlar. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Burada bir tane bunu bulacaksınız. Ve buradan da bu var arkadaşlar. Bu. Bunu koyuyoruz arkadaşlar. Bunu buraya koyacağız. Da. Atıyoruz hemen bunu, yanlışlıkla koydum. Buraya bunu koyuyorsunuz. Ve arkadaşlar bu da burada var. Hemen aşağı gidiyorsunuz. Burada böyle bir şey bulacaksınız arkadaşlar. Bunu hemen alıyorsunuz. Biliyorsunuz zaten. Hemen aşağıya gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Bunu bulacaksınız. Bunu da buraya koyuyorsunuz. Buraya da yan kenarlarına bunu bulacaksınız. Ve bunları da buraya koyacaksınız. Ve tuvalette şurada. Ama arkadaşlar buralara ben başka bir şeyler koyacağım. Arkadaşlar bunu göstermiştim. Aynısını da mutfağa yapacağız arkadaşlar. Mutfakta ama başka bir çiçek var, yokmuş. Hemen buraya bakıyorum. Çünkü hiç böyle oynamadığım için bilmiyorum. Hemen burayı görüyorsunuz. Evet, böyle olacak. Evet, şimdi tuvalete geçtik arkadaşlar. Tuvalette de bir tane banyo göreceksiniz. Burada el altta banyo var zaten. Hemen bunu buraya koyacağım arkadaşlar. Ve burada görüyorsunuz gibi bunlar var. Bu var. El altlara giriyorsunuz ve buraya kremlerini, böyle bakım eşyaları koyacak. Buraları da tuvalet falan katacağım. Onları koyacağım işte. Onun için en aşağı gidiyorsunuz. Çok, evet. Buraya koydum arkadaşlar.
Burada da bir tane bunu göreceksiniz. Ve arkadaşlar en alta da bunu koyacağım ve çiçek koyacağız. En alta gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Bu çiçeği koymadım, koymadım, koymadım. Koydum. Tamam. Arkadaşlar beğendiyseniz like atın, abone olun. Beğenmediyseniz boş geçin arkadaşlar. Beğen ve abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.